Evet arkadaşlar, Eskişehir'deki Macro Center'a geldik. Buradan da bir iki ürün alalım dedik. Ee, ithal ürünler de vardı. Ee, şimdi bunları test etmeye geçeceğiz. Hadi bakalım. Merhaba arkadaşlar, İkimiz Kardeşiz kanalına hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Yine bir ürün tanıtımıyla e, karşınızdayız. Biliyorsunuz abim türküler ve hikayeler kısmını, kalan kısımları hallederken ben tabii ki de yemeği çok sevdiğim için ürün tanıtımı kısmında birazcık daha e, sunuculuk kısmını mı diyeyim artık e, üstleniyorum.
<laughs> Aynen.
E, bugün size e, Eskişehir'de yeni açılan, bayramdan hemen sonra mıydı? Bayramdan bir gün önce açılmış e, Macro Center.
Bayramdan bir gün önce açılmış.
Şu an zaten yine Kanlıkavak'tayız. Buraya Kanlıkavak'a da yakın zaten.
Ha- havayı güzel görünce hemen çıktık dışarı.
Ama soğuk arkadaşlar, montları çıkaramıyoruz.
Macro Center nerede? Eskişehir'de yaşayanlar için Basın Şehitleri Caddesi'nin son tarafına doğru petrol var. Petrolün hemen yan tarafında.
Evet.
E, Et Sosyal Bilimlerinde çaprazı oluyor.
Aynen orada.
Oraya gidip ürünlere bakabilirsiniz. Ama <laughs> neler aldık?
Şimdi neler aldık? Ama öncesinde şöyle size bardaklarımızı göstermek istiyoruz.
Evet.
Bardak bastırdık şöyle.
Kanalımız için bardak yaptırdık arkadaşlar.
Çok güzel. İkimiz kardeşiz yazıyor.
Bütün videolarımızda misafirlerimize de kendi, kendimize de bu bardaklarla bir şeyler ikram edip içeceğiz inşallah.
Evet. Şimdi e, neler aldığımızı söyleyeyim.
<clears throat> Neler aldığımızı söyleyelim.
Ben bu arada fişini çıkarmayı unuttum.
Ee, daha çok ithal ürünlere ağırlık vermeye çalıştık. Sadece e, bir tane üründe Milka'nın bir kekini gördük. Dedik bunu kendi isteğimize göre alalım. Ona her yerden ulaşabilirsiniz muhtemelen. İki adet
Bence Milka'nın kekine ulaşamazlar. Çünkü Milka'nın menşei İspanya yazıyordu. Onun menşei farklıydı.
yok. Hani belki marketlerde.
Diğerlerine belki biraz daha kolay ama hani farklı şeyler aldık daha doğrusu, öyle söyleyeyim.
Evet.
Yani e, şunun evet.
İthal ürünler almaya çalıştık mümkün olduğu kadar. Aslında bunu da söyleyeyim, çok fazla ürün vardı ama gerçekten hani belli bir bütçenin üzerine çıkmamak adına biz bunları aldık.
Evet mesela cips vardı, yüz seksen liraydı.
Ee, yani bir cipse o kadar para vermek istemedik açıkçası.
Şimdi evet yani
Mümkün olduğu kadar fiyat performans ürünleri almaya çalıştık.
ya şöyle arkadaşlar, kimse gidip şu anda normal durup dururken ha cips çok mükemmel bir şeydir belki ama cipse gidip de kimsenin ben yüz seksen lira vereceğini şahsım adına sanmıyorum. Yani ben vermem.
Ya zevk meselesi. Veren verir de ben de vermem.
Ya tabii zevk meselesi de ya ya da çok mükemmel bir şey çıkması lazım. Ben o parayı alır ve üzülürsem burada çok üzülürüm. <laughs> Yani gerçekten üzülürüm. Ee, o yüzden e, biraz daha böyle alınabilecek makul ve farklı şeylere yöneldik. Ee, başlayalım mı yavaştan?
Başlayalım.
Evet, hangisinden başlayalım? Yine
Bence ilk baş bir içecek başlayalım. Koyalım. Ondan sonra yiyeceklerle devam ederiz. Ona göre hem aynen hem içeriz hem yeriz.
hem içeriz diyorsun. O zaman o zaman başlangıcı bununla yapalım. Liçi meyveli içecek diyor. Ee, şöyle arkadaşlar göstermek gerekirse. Ee, ve Tayland ürünü. Yanlış hatırlamıyorsam. Evet, Tayland ürünü. İlk defa böyle bir meyve duyuyorum. İnşallah meyvedir. <laughs> Açalım. Bakalım bundan ses çıkacak mı? Yani Rengi çok farklı.
Elin niye titriyor?
Rüzgar çok soğuk hava.
<laughs> Fişi bence cebine sok. Sonra bakarsın fiyatlara.
Yok. Fiyat, fiyatlara söyleyelim ya.
Uçacak yani.
Yok, uçmaz. Ee, bir bekle.
Kokladım sadece ya.
<laughs> Arkadaşlar bunun fiyatı ee, yüz lira. Evet. yüz liraya bir içecek. Yani göreceğiz bakalım nasıl. Şöyle bence birazcık şuraya doğru sokarsam uçmaz. Ben de bir kendi şeyimi alayım, bardağımı. Ve tadına bakalım. Kokladım, ben de koklayayım.
Hadi bakalım. Afiyet olsun.
Sağ ol abi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Tadı bir şey andırıyor ama. Tadı hangi meyveyi andırıyor? Ya da bir şey andırıyor bunun tadı. Çok güzel bir tadı var.
Evet, tadı gerçekten çok güzel.
Ne bu ya?
Bu bu arada şey değil, gazoz değil.
Yok, gazoz değil, evet. Me- meyve suyu.
Asitsiz bir şey. Meyve suyu.
Meyve suyu ya. Aynen, meyveli içecek. Liçi meyveli içecek diyor.
Zaten meyveli içecek, evet.
Ya bir meyve suyu ama tadı çok... Bunun tadı neyde var ya? Bildiğimiz bir şey de var.
Böyle ananas mango gibi bir şey.
Evet.
Ananas daha çok gibi. Hemen hemen.
Yani.
Tadı ananasa benziyor.
Ama tadı çok güzel. Ee, sadece hani yüz lira konusunda biraz şeyim.
Yo, ben alırım ya.
Hani içilir ya, bence keyfi güzel bir şey. Yani arada keyiflendirmek için. Gerçi şu an zaten dışarıda da kırk elli liradan aşağı bir şeyim var.
İçirdim içirir ha. Biraz daha doldursam ben olur mu?
Olur olur.
Güzelmiş, bunu sevdim. Belki fiyat azıcık pahalı olabilir ama güzel, tadı güzel.
Yok, güzel. Tadı güzel.
Hı, sana dibini bıraktım.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Oha! Amma sert.
Aa evet, oha.
Evet. Hani bunu keşke mesela şöyle yapabilirlermiş. Bunu böyle burasını kapaklı gibi yapsalarmış aslında uzun vadede kullanılabilecek çok güzel bir şey olurmuş.
Hmm. Bundan kumbara mumbara bile olur. Acayip sert yani.
Tabii tabii olur olur.
Ama çok güzel bir ürün bence.
Bayağı sert. Yamulacak gibi durmuyor hiç yani. O zaman hadi bir yiyecek aç da yiyelim.
Yani ayağını koyup şey yaptığında evet.
<laughs> Ezilmez. Ayağını kırar.
O zaman hangisinden başlayalım? Geçen cookie'yi çok denemiştik.
Bu arada bak, soğutarak içinizde kullanmadan önce çalkalayınız diyormuş.
Olsun. Ee, geçen cookie'leri denemiştik arkadaşlar.
Evet.
Onların fiyat performansını birazcık eksik bulmuştuk. Niye bilmiyoruz. Yani niye bilmiyoruz derken şöyle içinde sayısından hop kameradan gitti.
Bakayım mı ben?
<laughs> Bir beyaz mendil diye. Evet. Ee, bunun da aynen. Bunun da fiyatı yüz lira mı? seksen üç lira mı?
seksen iki.
seksen iki doksan.
Yok lan değil. Bir dakika. O nefis.
Şu işte seksen iki doksan.
He, seksen iki doksan. Evet doğru.
Evet.
Hatta şey demiştim. Fiyatı birbirine çok yakın.
Evet doğru.
Al sen aç.
Öyle demiştik. Sen fişi sana vereyim.
Versen bana fişi. Ben evet fişi sen bana ver.
Sen gerekli durumlarda fiyat şeyi sende.
Müdahale ederim.
Yine görmeyen arkadaşlar için şöyle bir daha bir yakınlaştırayım. Bir de buna bir bakalım.
Bakalım bu nasıl çıkacak.
Tabii bu sefer yiyeceklere nasıl baktığımı görmüyorsunuz arkadaşlar.
<laughs>
Gözlükten kaynaklı. Ama bak bunda altı tane varmış.
Bunları şey yapmayalım. Evet, bunda ama büyük.
Ama boyutu biraz daha büyük, evet. Başlıyoruz mu hemen?
Dur bir bekle. <laughs> Hemen aldı arkadaşlar.
<laughs> Aldım ben, hemen alayım bir tane de.
Boyutu diğerinden büyük.
Evet.
Yani şöyle göstermek gerekirse diğerleri bu kadar büyük değildi. Bak bakalım.
Hmm. Bak bu senin dediğin gibi yumuşak.
Arkadaşlar diğerine göre ben daha çok sevdim bunu.
Evet, ben de sevdim.
Yani içinde şöyle e, büyük büyük çikolata parçaları da var. Ve daha yumuşak. Böyle diğeri hani biraz daha sertti bence. E, bu bence tam kıvamında. Yani gayet başarılı diye düşünüyorum. Hı hı.
Ne? <laughs>
Sen ne diyorsun?
Yumuşaklığını gerçekten sevdim. Tadını da çok sevdim. Şeker oranı da bence harika.
Yani şöyle içinde büyük büyük çikolata parçacıkları var.
O yüzden ee, ya aslında öbürü de kötü değildi ama bu ondan daha güzel.
Güzel.
Hemen hemen aynı fiyat.
Bak.
Bu iyi.
Diğerinde beyaz çikolata diyordu ya. O beyaz çikolatayı ben hissedemedim o tadı. Mesela bunu hissediyorsun.
Evet.
Ve adet olarak belki şey, gramaj olarak bilmiyoruz şu anda tabii ama hani hem daha büyük hem de fiyatı az buçuk da olsa altı yedi lira daha uygun. Bence o yüzden daha makul. Yani alacak olsam bunu alırdım.
Ben de bunu alırdım.
Net yani. Evet. Şimdi ne istersiniz efendim? İçecek mi? Tatlı tuzlu.
İçeceğim daha var ya.
Hmm. Benim gözüm Milka'da ama onu beklemek istiyorum. Şunu deneyelim. Bu ter diyor. Divan diye bir markanın. Ee, neydi bu? Bisküvisi. Bu da bir bisküvi çeşidi arkadaşlar. Şöyle. Bunun fiyatı neydi abi?
Hemen bakayım. Ben tabii yemek derdinde olduğuma.
Evet.
Neydi onun adı?
En, en alttaki. seksen altı lira elli kuruş.
Evet, seksen altı lira elli kuruş.
Bir de buna bir bakalım. Açılırsa inşallah. Hava soğuk birazcık arkadaşlar. Hmm. Ben resimde bu arada küçük gösteriyor ama normalde büyük arkadaşlar. Yani şöyle göstermek gerekirse bence şey olarak büyük ve içinde dokuz adet var. Bir de buna bir bakalım. Bu arada çikolatalı ve portakallı bu ürün. Farklı çeşitleri de vardı ama bu bize daha çok cezbetti. Çöplerimizi atmıyoruz arkadaşlar. O yüzden arada gidip geliyorum.
Bu şey değil mi? <clears throat>
Hangi eti?
Pastanede, pastanede satılan tereyağlı vardır ya. Kuru pasta.
Ona da benziyor ama şey var.
Onun gibi dağılıyor. Hafiften tadı onu andırıyor.
Etinin miydi? Böyle küçük bisküvileri var portakallı. Ona da biraz benzettim ben şu anda tadını. Ya ama şöyle, bu seksen altı lira mıydı? seksen altı elli miydi? Neydi? Şunu daha çok tercih ederim arkadaşlar. Yani cookie bence çok güzeldi. Ben çok beğendim.
Bu bence güzel. Ne yönden güzel? Dediğim gibi eğer e, pastanedeki tereyağı gibi ağızda dağılması gerçekten o lezzeti hissettiriyor yani. Bence hoş.
Yani evet. Şu anda iki ürünü de beğendik. Hayret edilecek şekilde.
Evet. Hatta üç ürün yani.
Yani tabii içeceği de saymak lazım.
İçecek belki biraz fiyatı azıcık pahalı ama.
Ama tadı güzel. Mesela o geçen gün o gazlı içeceğini beğenmedik. Yani o da bir meyve suyu gibiydi ama öyle bir hisse kapılmadık.
Evet.
Ben bundaki tadı almadım.
Şunu açalım mı? Hem içeceklerimizi tazeleyelim.
<laughs> Ben de zaten yoktu. Ben o dakika bitirdim içecekleri arkadaşlar. Abim keyif yapıyor. <laughs> Ben ürün tanıtıyorum. <laughs> Abim keyif o. Hadi bakalım onu, onu tadalım bir daha.
Bu da neymiş? Avoya markasının bahçe nanesi, limon, portakal, greyfurt. Greyfurt ne ya? <laughs> Greyfurt meyve özlerini içeren e, gazlı içecek.
Meyve suyu bu da. Gazlı değil herhalde. Orada öyle mi yazıyor?
Gazlı yazıyor ama evet, mineralli gazlı içecek.
Arkadaşlar bir de Türkiye'nin en yoğun mu diyor? En yüksek meyve oranı.
En yüksek meyve oranına sahipmiş.
Yani bir ondan da merak ettik biz. Ee, evet bir dedik deneyelim.
Şöyle yakından da göstereyim. Bakalım, açıyorum o zaman.
Açıyorum. Aç, sen, sen aç hadi bakalım.
Pist etti. Gazlı olduğu için. Gel önce sana doldurayım.
Diğerlerinde şey yapmadım. Pis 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 yapmadım. Yeterli abi. Greyfurt kokusu. Çok sevmem ama. Bakalım.
Greyfurt sevilmez mi ya? Mis gibi C vitamini. En yüksek C vitamini depolarından bir tanesi.
En son ne zaman yemiş bir sorun. <laughs>
Geçtiğimiz sene yedim. Oo.
Bir kere o greyfurt'un ekşiliği var.
Dur bakalım. Önce şunun bir fiyatını söyleyelim.
<clears throat> Ama galiba çok değildi. yirmi dört doksan beş.
Evet. yirmi dört doksan beş.
Yani şöyle, e, bir de bunun misket limonlusu vardı galiba. Misket limonu bir şey, fesleğenli misket limonlusu vardı.
Fesleğenli misket.
Onun bir de tadına bakmayı aslında isterim. Hani bunun tadı bana şu yüzden hitap etmedi. Gerçekten greyfurt tadı çok yoğun.
Evet evet, greyfurt.
Yani greyfurt, evet.
Bir de şey, bahçe nanesi de varmış yani. Greyfurtla nane karışınca bir de limon.
Evet yani po-, yani po-, ekşi bir tat.
Gerçi bayağı ekşi. <laughs>
Yani böyle Hani ben greyfurt'u seven bir insan değilim.
Ama normal. Greyfurt, limon, nane ve portakal.
Ama şu da önemli. Gerçekten e, böyle bir gazlı içecek, artık maden suyu mu meyve suyu mu neyse. Bunun içinde bu meyve tadını alabilmek de önemli bir şey.
Tabii tabii.
Gerçekten o meyve greyfurt'u hissediyorum şu an.
Bir de bilmiyorum fark ettin mi ama neredeyse şeker oranı yok gibi bir şey.
Evet.
Çok az. Hiç böyle e, sanki meyveyi e, blenderdan geçirmişsiniz, içine bir miktar soda eklemişsiniz gibi hissettim ben açıkçası.
Evet. Bir de şey var. Hani mesela bir öncekinde hani eleştirmemizin nedeni fiyat performans olarak. Hani fiyatı uygun olsa hani alırdım.
Tabii tabii.
Bunu deneyip hani dediğim gibi diğeri güzelse arkadaşlar fiyat olarak uygun.
Kesinlikle ben bunun ben alırım bunu.
Yani
Fiyatı yirmi dört doksan mıydı ne?
yani ben bunu almam da diğerini bir denerim.
Ben yok yok alırım alırım.
Onu da bir denerim yani. Ee, bunu hiç
Ben fiyat performans olarak sevdim. Çünkü şeker oranı gerçekten düşük. Ee, çünkü biliyorsun normal meyveli sodalarda şeker oranı çok fazla olabiliyor. O da insanda çok fazla tat şey yapıyor.
Hı hı. Şimdi arkadaşlar neye geldik?
Hadi bakalım. Cips mi açıyorsun?
Tabii.
<laughs>
Geçen de denemiştik ürün tanıtımında nohut cipsi.
Evet, bunun da fiyatı çünkü oradaki cipse yakın.
Biz biz uslanmadık. Biz akıllanmadık.
Uslanmadım.
Ve dedik ki bir nohut cipsi daha alalım. Ama bunda baktık baktık gluteni göremedik. Yani glutensiz yazısını göremedik. Dedik ki bir de bunu deneyelim. Bir de bunu görelim dedik. Kajunlu ve süt mısırlı vardı şöyle. Ondan sonra evet.
Bunların fiyatları yirmi dokuz doksan beş tanesi.
Hangisini açalım ilk?
İkisini de açalım.
Yok. <laughs> İlk kajunu deneyelim o zaman.
<laughs>
Kajun baharatlı olanı. Bak şimdi geçenkinde eleştirdiğim konu bunda yok bak. Şimdi arkadaşlar şöyle göstereyim cipsin hani görselini şöyle yakınlaştırayım. Gerçekten içinden çıkan da hemen hemen aynı. Bakın.
Evet.
Mesela bu olay güzel. Buyur abi.
Koy da yiyelim.
Ben bunu yerim. Büftekli gibi.
Büftekli gibi değil, pastırmalı gibi.
Evet. Evet arkadaşlar. <laughs> Pastırma <laughs> seven varsa gerçekten. Aa harbiden ha. Ama çok güzel.
Evet bak bu güzel. Ama öbürü glutensizdi bak.
Yani nohut.
Bunda muhtemelen gluten vardır. Bu ondan kaynaklı.
Ama güzel.
Bayağı avuç avuç yiyoruz şu an.
Yani vegan fırınlanmış, yüksek lif.
Öbürünü de açalım.
Gayet iyi. Bu da süt mısırlısı arkadaşlar. Normal dışarıdan aldığınız süt mısırı e, cipsleri kadar tadı yoğun değil. Ama tadı yine güzel.
Yani cipsten cipse fark ediyor mu bilmiyorum ama bana gayet iyi geldi oranı.
Yani şimdi bu süt mısırlar genelde atınca böyle yoğun bir süt mısırı tadı gelir ya. Bunda yok ama güzel. Ben ikisini de alırım ya.
Ben de alırım.
Okuyayım yani.
Kaç gram bu? kırk gram mı bu da? Ya elli altı grammış.
Ve hani içinde de var yani fazla. <laughs> Bitireceksin abim, tamam. <laughs> Şimdi eee, diğer iki tane ürünümüz kaldı arkadaşlar. Birisi şöyle bir çikolatamız ve tabii ki de Milka'mız. Ben tabii ki de ne yapacağım? Milka'yı sona bırakacağım. Çünkü çok güzel çıkacağını düşünüyorum. Onu pay alarak şey yaptım. Şu da Time Up diyor. Böyle karamelli bisküvili altı muhtemel. Evet, dolgu bisküvili bir ürün. Onun fiyatı neydi?
Bakayım hemen. <clears throat> Cipsimiz döküldü.
Evet, rüzgar var arkadaşlar çünkü.
Adı nedir onun?
Time Up.
Yazmıyor. on yedi elli.
on yedi elli.
Evet.
Güzel. Arkadaşlar cipsler bizi çok rahatsız etti. Onları kaldırıp hemen geldik. Şimdi bunun da görüntüsü şöyle. Aslında görüntüsü hoş. Tam böyle aslında abi kardeş için bak. Ya da abla kardeş falan böyle.
Bölcen ikiye.
Heh, tam böyle ortadan ikiye bölünmelik arkadaşlar. Ben şu an öyle yapacağım. Şöyle bir daha göstereyim.
Hadi bakalım inşallah bölebilirsek.
Hadi.
Aa, o rahat bölündü.
Direkt o bu. Güzel. Birazcık kısmı bana fazla kaçtı.
Hı. Sevmedim bunu.
Ben sevdim.
Çikolatasını sevmedim.
Ya on yedi liralık ürünün çikolatası sence bu kadar olur ama bence güzel ya. Bence o şeyi dengeliyor altındaki bisküvi. Ee, tabii ki de zevkler ve renkler tartışılmaz ama ben böyle aşırı direkt çikolatadan ziyade bu şekilde bisküvili ya da kekli bir şeyde o çikolatanın yoğunluğunu azalttığı için seviyorum. Benim hoşuma gitti ya bu. Ben, bence güzeldi. Şunu da bırakalım. O zaman bir tek sen bunu mu beğenmedin?
Yani çikolatası biraz daha iyi lezzetli olabilirdi.
Evet. Şimdi
İçinde belki azıcık karamel dolgusu biraz daha fazla olabilirdi. Çok az karamel dolgusu var.
şöyle yine Milka'yı göstereyim. Bunun da fiyatı doksan dokuz liraydı abi. Öyle hatırlıyorum.
<clears throat> Sözde ben fiyatlara bakacaktım ama hiç bakmadım.
Sorun değil. Hepsine baktım.
Değil. Yo öyleymiş evet.
Hı hı.
doksan dokuz doksan.
doksan dokuz doksanmış. doksan beş.
Hı hı. doksan.
Ha, doksan dokuz doksan tamam.
Ya beş kuruşun lafını mı yapacağız şu an?
Doğru. Aa, bu böyle ayrı ayrıymış. Ben bütün olarak sandım.
Ana ayrı ayrı mı?
Böyle
Ben de bütün sandım.
o zaman bir tane bir tane çıkaralım da içinde beş tane var bu arada arkadaşlar. beş adet var. Şöyle bir paketin içerisinde.
Ben o beş adet muhabbetini görmemiştim. O yüzden birleşik diye düşünmüştüm de sen dışında beş adeti görüp de nasıl bütün olarak düşündün?
Ya ben de birleşik diye düşündüm ama şöyle arkadaşlar. Hoş duruyor.
Evet, şekli güzel.
Arka tarafı böyle. Bakıyoruz.
Milka.
İçinde çikolata dolgusu var. Şu şekilde. Görüyorsunuzdur inşallah.
Ne diyorsun?
Şundayım. Tadı fena değil. Bu parayı eder mi? Ben daha iyi bekliyordum. Benim beklediğim gibi çıkmadı.
Ben sana söyleyeyim. <clears throat> Evet, içinde çikolata parçacığı var değil mi?
Kruvasan yerim daha güzel kruvasan mesela.
Yok, kruvasan değil de ne kek ya? Bir şey kek markası var ya. Pie kek miydi?
Dankek var.
Dankek, Dankek. Dankek de bence daha güzeli var ya.
Yani altı tane, tanesi ne kadara geliyor?
beş tane.
Be-, pardon beş doğru.
Tanesi yirmi liraya geliyor hemen hemen.
Yani yirmi liraya bu kek. Ya çok böyle aşırı beğenmedim ben. Ya beklediğim gibi çıkmadı.
Dankek Pöti.
Hmm. Hı hı.
O daha güzel. Bence tabii bu benim kişisel düşüncem ama.
Valla benim de beklediğim gibi çıkmadı. Ben daha ümitliydim Milka'dan. Ama genel olarak en azından bunun ürünlerini severek yedik arkadaşlar. <laughs> Bu arada gerçekten geçenki tanıtımda File'nin ürünlerini hiç beğenmedik değil. Fiyat performans açısından çok böyle hoşumuza gitmedi. Ama bunda fiyat ve performans açısından bence güzel ürünler vardı.
Evet.
Ee,
<clears throat> Ben fiyat performans olarak sadece ve bu liçe içeceğini ve Milka'yı sevmedim. Tat olarak değil, tat olarak güzel. Ama fiyat performans olarak baktığımız zaman da o kadarını etmeyebilir.
tat olarak ben bir tek içeceği sevmedim. Evet.
İşin burasındayız zaten. Ee, yoksa markette çok fazla şey vardı. Niyazi'nin dediği gibi yüz seksen liraya cipsler, e, üç yüz liraya çikolata ya da ne bileyim işte bir içecek iki yüz elli lira falan.
üç yüz liraya çikolata ya da bisküvi vardı.
Ama hani biz mümkün olduğu kadar az bütçeyle birkaç atıştırmalık anlık olarak ne yapılabilir gibisine e, aldığımız şeyler bunlar.
Ya çünkü arkadaşlar şimdi şöyle bir şeyin atıyorum başka bir markanın fiyatı işte ne bileyim üç yüz dört yüz lira olduğunda bunu size söylediğimizde hani tadının çok mükemmel olması lazım böyle ya ulan bu nasıl bir şey diyebileceğimiz zaman anca alınır. Hani diğer türlü gidip kimse vermez. Ben de vermem şahsım adına. Biz daha makul, atıştırılabilecek, hani evde hoşunuza gidebilecek ve oraya gittiğinizde sizi biraz daha fiyat ve performans açısından, e, tatmin edecek ürünlere almaya çalıştık. Ve ben dediğim gibi nohut cipsini de alırım. Onları beğendim.
Ben zaten en çok nohut cipslerini beğendim. Artı bu içeceği beğendim.
Ben bunu beğenmedim.
Yok, ben beğendim çünkü o e, şekersiz meyve tadı gerçekten geliyor.
Hı hı.
Bisküvileri beğendim ama fiyat yine biraz yüksek.
Geçenkine göre dedim ama bak hani geçenkinden ziyade mesela bu güzel.
Geçen güne göre iyi.
Bu da güzel ama e, ya tabii ki de hani alınır.
Alınır ama ya.
Ya ben arada <laughs> şey yaparım ya, Macro Center'a gitsem ben bundan alırım ya bir daha.
Hani çok da şey değil.
Güzeldi yani, ben sevdim.
O zaman bugünlük bu kadar.
O zaman bu kadar diyelim.
Daha ne yiyeceğiz?
Evet arkadaşlar, bugün de doyduk çok şükür. Amin.
<laughs> Amin.
<laughs> Teşekkür ederiz bizi izlediğiniz için.
Elhamdülillah. Evet, teşekkür ederiz. Lütfen bize abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, yorum yapmayı, hatta yorumlarda şunu da yapın, bunu da yapın ya da işte şu şunları deneyin ya da e, Türküler ve Hikayeler için şu Türkiye'de bir bakın gibi tavsiyelerde bulunursanız gerçekten memnun oluruz.
Ee, evet, beğenmeyi, tavsiye edeceğiniz ürün olursa, evet. Evet ve tabii arkadaşlarınıza da önerip paylaşırsanız da yine çok seviniriz arkadaşlar.
Evet.
Bizden bu kadar. Teşekkür ederiz.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.